Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da silah modunu sizlere tanıtıyorum. Çok ısrarla istenmişti silah modu nasıl yapılacağı konusunda benden sürekli video istiyorlardı. Ben de en sonunda müsait oldum ve bu videoyu hazırlamak istedim arkadaşlar. Birazdan nasıl kurulacağını da sizlere göstereceğim silah modunun. Öncelikle envanterimizi açtığımızda kılıç simgesi adı altında burada görebileceğiniz üzere aşağı doğru kaydırdığımda bir sürü arkadaşlar silahlarımız var, gunlarımız var. Şimdi bunların hepsini tek tek kullanmayacağım tabii ki ama içerisinden bazılarını kullanacağım, sizlere göstermeye çalışacağım ama sizler eklentiyi indirip kurduğunuzda hepsini kullanabileceksiniz. Burada hatta molotof kokteyli olarak bombamız var, diğer bombalar var, patlayıcı bombalar ve aynı zamanda sniper ve makineli tüfek seçeneklerinin de yer aldığını görüyorum. Hemen buradan ben bir tane molotof alayım elime. Şuradan bomba alayım arkadaşlar. Aynen. Tamam, böyle hemen envanterime yerleştiriyorum. Bu arada çelik zırh, zırh falan varmış. Bunlar da herhalde giyilebiliyor ama bilmiyorum. Yine de ben envanterime alayım. Belki giyeriz falan. Sizlere de gösterebilirim bunları. Aynen arkadaşlar, burada çelik zırhlarımız var. Ve aynı zamanda silah almak istiyorum bir tane. Öncelikle şey alayım, e, makineli tüfek alayım bir tane. Tamam, şuradan A K yetmiş dördü aldım. Bir tane de sniper almak istiyorum. E, onu da şuradan seçim ya da şu aşağıdan bir yerden sniper seçim. Bu arada gece görüşlü sniper falan da var arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben öncesinden buraya villager, koyun, işte kutup ayısı, tavuk falan yerleştirdim. Şimdi aim butonuna bastığım zaman arkadaşlar yakınlaştırıyor görmüş olduğunuz gibi ve fire butonuna bastığımızda ateş ediyor böyle görmüş olduğunuz gibi. Tabii benim elimdeki silah herhalde çok etkili değil ama aynen. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aim alabiliyorsunuz, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz ve bu şekilde saldırı gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet. <laughs> Bence güzel arkadaşlar. Yani silah modunu sizler de kurup kullanabilirsiniz. Bu arada hemen şöyle envanterimi açmak istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Zırhlar giyebiliyor muyum? Bunu deneyeceğim. Aynen giyebiliyormuşuz. Oo, <laughs> süper oldu. Gerçekten süper bir görünüm oldu arkadaşlar. Zırhlarımızı da üzerimize giydik tabii ki. Daha güçlü bir, e, şey olduk. Karaktere büründük tabii ki. Şimdi sniper'ı almak istiyorum. Bakalım sniper'da nasılmış. Hemen onu da göstermek istiyorum. Aim aldığımda sniper'da görmüş olduğunuz gibi tam bir sniper arkadaşlar. O kutup ayısına tek atışta vuramıyor ama şurada villager'lar var. Bir bakalım bunları vurabileceğiz mi? O tek atışta gitti abi. Tabii, e, şeyin böyle mesela arkadaşlar öldüreceğiniz karakterin hayvanı falan, e, büyüklüğüne, genişliğine, ebatlarına göre herhalde tek atışta öldürme gibi şeyleri de ayarlamışlar gibi geliyor. O reloading yaptık arkadaşlar. <laughs> Bu arada doluyor. Tamam, doldu. Şimdi şuna bir tane atalım. <laughs> Gitti abi. Bu arada etleri de yere düştü. Onları da alabilirsiniz arkadaşlar. Şu kutup ayısının kelleden headshot almak istiyorum.
O headshot yemiyor. İlk atışta yemiyor. Şu tavuğa bakalım. <laughs> Tavuk tek atışta gidiyor arkadaşlar. Bir de size güzel bir şey göstermek istiyorum. Hani yaparsınız ya. Ben gerçekten yaptığım zaman keyif almıştım, eğlenmiştim. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacağımı şimdi sizlere anlatacağım. Şöyle envanterimi açmak istiyorum öncelikle. Envanterimi açtığımda buradan Elytra almam lazım. Arkadaşlar uçarak ateş edeceğim tabii ki. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Elytra'yı aldım. Şuradan bir tane de makineli tüfek almak istiyorum. Hangisini alayım acaba? Şurada bir sürü seçenek var ama hangisi daha güzel onu çok bilmiyorum. Hiçbirini böyle uzun uzadıya test etmedim. G beş falan G üç bunlar vardı ama M T A R var, M P beş var. M P beşi kullanabilir miyiz? M P beşi deneyeyim arkadaşlar. Aynı zamanda şuradan e, can yeleğini çıkarayım arkadaşlar ve Elytra'mızı giyelim. Şimdi uçarken tarayacağım arkadaşlar ben bunları. Bakalım ne kadar keyifli olacak bilmiyorum ama şöyle görünümümüzü de hemen değiştirelim. Settings'ten, ayarlardan video kısmına gelelim ve görünümü değiştirelim bir bakalım buradan. Video ayarları altından first person'ı third person back yapalım. Tamam. Böyle sanki daha iyi gibi. Ah pardon, olmadı. Şöyle geriye gidelim. Kapat. Kapat lanet şeyi. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar uçarken <laughs> bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bir dakika. Aynen dur. Ah, aim butonu. Ah. <laughs> Ne, tamam, aim'i almayacakmışız uçarken, bunu anladım arkadaşlar. Tekrar deniyorum. İlk, ilkinde başarısız oldum ama tekrar deneyeceğim, merak etmeyin. Şimdi bayağı bir yükselelim. Şöyle gidelim geriye doğru. Aynen. Şöyle dönelim abi. Tam da hayvanların olduğu yere doğru yardırmak istiyorum. Tamam. Tabii uçarken böyle vurabilirseniz bu büyük bir başarı gibi sayılabilir aslında. Ben uçarken pek deneyimli olmadığım için tam olarak vuramadığımı söyleyebilirim. Ama sizler proysanız bu konuda tabii havadayken, aa mermimiz bitti. Havadayken yardırabilirsiniz yere arkadaşlar. Dur mermimizi yenileyelim. Aynen, mermimizi yeniledik. Şöyle bir yeniden yükselelim ve yükseldikten sonra tekrar ateş etmeye başlayalım. Tamam dur. Tamam şimdi. <laughs> Bir tanesini vurduk. Köylüyü vurduk ama öldürdüm mü onu bilmiyorum açıkçası. Köylüyü ama isabet ettirebildim. Neyse arkadaşlar hemen tekrar görünümümüzü değiştirelim. Settings'ten, ayarlardan first person'a geçelim. Ve Molotov kokteylini falan denemek istiyorum. Sizlere bunu da göstermek istiyorum. O da çok eğlenceli, çok keyifli olmuş. Mesela arkadaşlar Molotov kokteyli alalım envanterimizden elimize. Şurada nerede o? Aynen arkadaşlar şu Molotov kokteyli. Biliyorsunuz Molotov kokteyli at-, attığınız yere alevler içerisinde bırakır arkadaşlar. Şöyle aynen. Bakın attım, bayağı uzağa gitti. Şu Kutup ayısının olduğu yere doğru attım. <laughs> Aynen, kutup ayısı şimdi mefta olacak. Tamam, bunlar yanmaya başladı. Evet, molotof kokteyli böyle attığınız yeri yakar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, molotof kokteyli attığınız yeri yakıyor. Hemen gidelim envanterimizden bu sefer bomba alalım. Bakalım bombalara bir bakalım neler var neler yok. E, hangileri daha güzel acaba öldürme konusunda onlara bir bakalım. Evet, şuradan bir tane bomba sallayalım aşağı doğru. Bir saniye dur. Nereye sallayalım? Şuraya. Tamam. Şu ineğin olduğu yere doğru. Ah, nereye gitti? <laughs> Evet, şimdi oldu. Tamam. Tamam. Bombayı da bu şekilde patlattığı yere çok büyük etki yapıyor arkadaşlar açıkçası. Hatta şöyle yaklaşalım biz de. Evet, buradaki hayvanlar, yaratıklar, villager da gitti. Şu villager'a bomba atalım bir dakika. Tamam. Şimdi envanterimizden başka ne alabiliriz? Bakalım bakalım arkadaşlar ne alabiliriz? Sniper gösterdik. Şurada oklu bir şey var. Yaylı bir şey var. Bu neymiş abi? Bir bakalım. <laughs> Oo güzel. Oo, bir de patlıyor. Bak, süresi var ve patlıyor. Güzel. Eğim alıp yapalım bakalım. Eğim alıp yaptığımızda oo vallahi fena abi. O reload yapalım. Aa, tek atışmış bu. He, anladım olayı. Bu bomba atıyor. Ok, okla birlikte bomba sallıyor arkadaşlar. Yani böyle e, ok atmak yerine bomba atıyor. Herhalde bu yaylı. Öyle gibi geldi bana. Ben öyle anladım. Bir dakika arkadaşlar, tekrar deneyelim, atalım bakalım. Aa, reload yapmamız lazım. Bir saniye. Aynen. Şu kutup ayısının olduğu yere attım. Evet. <laughs> Gitti. Tamam, envanterimize bir bakalım başka neler varmış, merak ediyorum açıkçası. Güzel. Silah modu çok güzel arkadaşlar. Sizler de oynayıp test edebilirsiniz. Sniper'ları gösterdik. Burada arkadaşlar e, şey skin ekli silahlarımız falan var ama bunlar tam olarak kullanmadım. E, ne olduklarını da minigun. Minigun'ı deneyelim mi bir? Minigun neymiş? He tamam. Oo maşallah. <laughs> Bu ne abi? <laughs> Makineli resmen. Dur. Aynen abi. Dur şuraya da sıkayım. Bu arada beş yüz adet mermi barındırabiliyormuş. Abi bu sefer niye atmadı? Bir reloading yapalım bakalım. Saçmaladı ama dur bakalım. Bir daha deneyeceğiz. Dur. Oo maşallah maşallah. <laughs> Tamam. <laughs> Bunları da öldürdük. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl kurulduğuna bir bakalım. Öncelikle bu videonun altında indirme linkinden modumuzu indiriyoruz. İndirdiğinizde Android sisteminizde muhtemelen download klasörüne atacaktır. Daha sonra Google Play Store üzerinden ekranlarınızda görmüş olduğunuz Black Launcher isimli programı indiriyorsunuz. Ücretsiz arkadaşlar. Ama ben Pro sürümünü kurdum. Çünkü para verip aldığım için Pro sürümünü kullanıyorum ama Diğer Block Launcher sürümü ücretsiz indirebilirsiniz. Daha sonra Block Launcher'ı açacaksınız arkadaşlar. Açtığınızda direkt Minecraft Pocket Edition'ı açacaktır kendisi. Zaten ekranın üstünde de görebileceğiniz üzere İngiliz anahtar şeklinde bir ikon var. Birazdan o ikonu kullanarak neler yapacağımızı göreceğiz. Evet, yukarıdaki ikona bir kere tıkladığınızda, dokunduğunuzda Manage Mod P Script isimli bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz, dokunuyorsunuz ya da neyse. Buradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Artı butonu var. Ekranın aşağısında görüyorsunuz. Artı butonuna bir kere dokunduğunuzda Local Storage isimli buton var. Ona dokunduğunuzda Download klasörüne indirir demiştik. Download klasörüne geliyorsunuz ve buradan Moldable Tools arkadaşlar, pardon dört yüz kırk Desno Guns isimli eklentinin üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Bir kere tıklamanız durumunda zaten eklenti kendini aktif ediyor otomatik. Sizin başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Geriye çıkıyorsunuz. Geriye çıktığınızda direkt oyununuz açılıyor ve play butonuna basıyorsunuz. Buradan yeni bir dünya oluşturuyorsunuz. Creative modunu alırsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Creative modunda, yani game moda aldığınızda hemen buradan e, her zaman gündüz yapalım ve play butonuna bastıktan sonra dünyamız oluşturulsun ve envanterimize bakalım silahlarımız gelmiş mi? Gelmişse demek ki eklentimiz sorunsuz bir şekilde kurulmuştur. Evet, muhtemelen aranızda bunu beceremeyecek veya kuramayacak olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz olacak ama videoyu çok dikkatli izlemeniz önemlidir. Evet, böyle bir ekran geldi. Burada close butonuna dokunuyoruz. Ve hemen oyunumuz açıldıktan sonra envanterimize gidiyoruz. Kılıç simgesine dokunarak bakalım eklentimiz kurulmuş ve silahlarımızın burada yer aldığını görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, siz de Minecraft Pocket Edition içerisinde silahlarla keyifli, eğlenceli dakikalar geçirebilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın ve aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olarak daha fazla büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.